Bu ma- bu maket mi İsa Bey? Gövde.
Abi onun altında o tekerler var. Görüyor musunuz? O şeyler var. Şey saçlar var. Orada kırka kırk, altmış altmış profil kullanmış ya. <laughs> Uçağı atar mı o ya? Akıl var, insan var ya.
Ha, ha şey değil yani o.
Yani o tekerlerin, bakın ben buradan şu kadarını söyleyeyim. Orada tekerler var.
Hı.
Görüyor musunuz?
Evet. Dur bir dakika.
O, o tekerlerin hiçbirisi beş yüz kilodan fazla tartmaz. Orada toplasan on tane teker var, beş ton. Yok yani, anlatabiliyor muyum? Yani o tekerler onu şey yapmaz. O tekerlerle, o maketlerle falan olmaz. Yani orada şu anki onun altında bulunan demir karkas, işte o, e, onların tartacağı maksimum iki üç tondur. Daha fazla değildir yani. Yani bu uçak değil.
Hı.
Uçağın maketi. Yani çizilmiş. İşte orada üç boyutlu belki çıktıdan aldılar vesaire. Veya da frez ettiler, oraya koydular.
Ee, olsa-
Milleti yani aldat lazım. Demek lazım ki ya bu maket kardeşim. Hedefimiz bunu şöyle şöyle şu hale getirmek demek. Yani bunu normalde örnek veriyorum. Şişli Motor Meslek Lisesi'nde şu anda bu çocuklar bunun şey, bu maketi onlar da yapar.
<laughs> Ya o kadar da o, o.
Ya hayır, gerçekten diyorum. Hatta ben şöyle söyleyeyim, ben Kata, Samsun'da teknik okudum.